Ali özür dilerim.
Ali nerede? O niye yok?
Gelmek istemedi buraya.
Uzak Şehir dizi yeni bölümünde Kaya Demir karşılaşmasında silahlar çekilecek. Demir bu sefer Kaya'yı vuracak. Cihan da sinirlenecek. Boran'a Albora konağından gitmesini söyleyecek. Boran Albora konağından gidecek. Ecmel'le bir olacak. Boran'ın yapacaklarından sonra Alya için zor günler başlayacak. Yeni bölümde Alya için de güçlü karakter diziye dahil olacak. Bu güçlü kişi Alya'nın babası olacak. Alya'nın babası güçlü, zengin bir iş insanıdır. Kızını ve torununu korumak için büyük bir mücadele verecek. Alya'nın babası gelmesiyle sürpriz gelişmeler yaşanacak. Sosyal medyada Boran Demir tarafından öldürüleceği, Boran diziye veda edeceği konuşuluyor. Bu haberler kesinlikle yalandır. Boran sezon sonuna kadar dizide kalmaya devam edecek. Yeni sezon sözleşmesi de imzalarsa üçüncü sezonda da devam edecek. Peki arkadaşlar, sizler bu konularda neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.